Bugün on dört Mart Tıp Bayramı. Sağlık çalışanları bu özel günde sorunlarını zincirli eylem yaparak anlattı.
Doktorlar on dört Mart Tıp Bayramı'nı sorunlarıyla kutladı. Tüm Sağlık Sen üyeleri sağlık çalışanlarının sorunlarını ve taleplerini Sağlık Bakanlığı'nın bahçe duvarına astı. Performansa dayalı döner sermaye sisteminden şikayet etti. Sağlık Bakanı Recep Akdağ ise sorunların ifade edilme biçimine tepki gösterdi.
Kronik olarak belli bir ideolojiden kaynaklanan sürekli karşılaş, karşı çıkmalarla hiçbir şey çözülmez.
Meclisin doktor vekilleri de sorunları kürsüden dile getirdi.
Hekimlere şiddet uygulaması son yıllarda giderek günden güne artmaktadır.
Özellikle gerek halkımız düzeyinde hekime yönelik şiddet olaylarında, gerekse idari kamu görevlilerinin hekime yönelik baskı ve şiddet olayları karşısında hükümetin yeterli bir tavır almaması.
iki bin iki yılından sonra sağlıkta değişim ve dönüşüm başladı ve her şey değişti. Hekimlerin refah seviyesi yükseldi.
Maltepe'de kum yüklü bir